Çevrem var kardeşim.
Ertuğrul abi ne zaman şey yapacaksın? Böyle bir turnuva düzenleyelim de kazanma planım var şu an.
Valla turnuva düzenlemeyi düşünüyorum ama e, şöyle söyleyeyim. Sponsor yok abicim. E, firmaların hepsi doymuş. Buradan markalara sesleniyorum. Doydukları için gençlere, bu tarz şeylere, kendilerine para harcayanlara e, destek olmayı seçmiyorlar. Para kazanmayı daha çok önem veriyorlar. Maalesef. Allah onları nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Yapacak bir şey yok abi.
İnşallah o gençler bir protesto eder de o büyük markaları.
Ula bu nedir la? Uçuyorum. Midden.
Sinir olmaya başladım o markalar arkadaşlar. Şaka değil yani.
Berk abi arkanda.
En sonunda isim verip mahkemelik olacağım biliyorum ama e, hani şey yapın diyeceğim. Protesto edin almayın diyeceğim.
Ya.
Tusi hoş geldin lan Tuna. Yavaşla.
Ertuğrul abi arkanda.
De arkanda ya. Ben bu karakteri oynayamıyorum zaten oğlum. Verdiniz bana. Oy yavaş lan.
Ya sen yorumlusun kardeşim ya.